Cevabı çok belliydi aslında. Bizi, en çok da beni korumak için.
Sen daha işlere layıksın güzelim.
Çekil git şuradan be!
Bunu anlamam da kabullenmem de mümkün değil.
Songül'ün sürekli başının belaya girmesi Sadi için büyük bir tehlike arz ediyor. Çıktığı bataklığın onu esir almasına az bir zaman kalmış diyerek Meleğin üvey babasının yalanı ortaya çıkmasına da biraz zaman var. Mert ve Gizem'in birlikteliği annesi Derya'yı korkuturken yavaştan da Mert Derya'nın ablası değil de annesi olduğunu gerçeğini öğrenecek. Ve arası Mert'le olan savaşı giderek ucu daha kötü yerlere dokunacak. Sizler de anlık paylaşımlarımdan haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.